Şehri Gündem programı olarak bu hafta İzmit'teyiz. YK İnsan Kaynakları Taşımacılık firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Yakup Karaaslan bulunmakta. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
25.03.1963 doğumluyum. Çalışma hayatıma jandarma subayı olarak başladım. Emekli olduktan sonra Türkiye'nin önde gelen firmalarında yöneticilik yaptım. Sonra bu sektördeki açıklığı gördüğüm için kendi firmamı kurdum. Ve 2010 yılından bu tarafa kendi firmamızı kendi aynı nam ve ad altında sürdürüyoruz.
Firmanızın kuruluş aşamasını bize anlatabilir misiniz?
Şunu söylemek isterim. Benim öncelikle hedefim şuydu. Çalışmak isteyen kişiler ile işçi arayan firmaların birbiriyle buluşması konusunda problem vardı. Bu problemi ortadan kaldırabilmek için böyle bir ara firma kurmanın çok doğru bir şey olacağını düşündüm. Bu konuyla da araştırdığımızda aslında çok yasal olarak altyapısı müsait olmamakla birlikte kendimizi bu firmayı kurup ve İşkur'un özel istihdam bürosunu da alarak tam yasal bir çerçeve içerisinde bu işçi ile işvereni buluşturmak için firmamız oluşturduk.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.